Rüzgar geçmişi geçmişte bırakma konusunda bayağı kararlı ve ısrarcı da yani. Güzel hamleler yapıyor bence. Ki Zeynep'le mutlu olmaya çoktan hak ettiler. Bu ilişkinin korkması gereken bence tek kişi Kutay bu arada. İlişki öğrendikten sonra bayağı sinirlendi, yani kim bilir neler yapacak.
Ben Zeynep'le Rüzgar kesinlikle mutluluğu hak ediyor bir kere. Ama ben şu an <laughs> gerçekten Kutay'dan ciddi anlamda tırsıyorum. Çünkü öğrendi bile nasıl tepki verdi. Bence ileriki bölümlerde bir entrika görebileceğiz. Yani bence. Ayırmaya çalışacak, aralarına girecek.
<laughs> Evet, birlikteyiz. Hayır yani. Çok mu koydun, ne oldu? Hayır, birlikteyiz yani, ne var? Yani ben çok seviyorum şahsen. Yani kimseyle de paylaşmam. Yani tabii ki de yani. Aşkım o benim ya.
Ben de hep yalnızım yalnızım diyordum. Meğer değilmişim. Ben 10 kilo fazlalığımla birlikteymişim. Hem de 3. ayımızı kutluyormuşuz. Bugün anladım. 3 ayda 10 kilo bir insan nasıl alır? Ama bu sefer çok kararlıyım. Vereceğim bu kiloları. Aa yeter.
Benim aklıma birlikteyiz deyince direkt aile geliyor. Çünkü ne yaşarsan yaşa, içte ne kadar bölünürsen bölün, yine birliktesin.